Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. üç dokuz Şubat haftası Kova Burcu'nun e, açılımını yapıyorum arkadaşlar. Bir bakalım neler söyleyeceğim. Evet. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Kanalımı sevdiklerinizle, kendi kanallarınızla paylaşarak da büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Evet, bir bakalım Kova Burcu. Evet, Kova Burcu bakalım. Evet arkadaşlar, sığın çıktı. Öz saygıdan bahseder bize arkadaşlar burada. Özellikle uğraştığınız, çabaladığınız bir şeyi e, başarabileceğinizi gösterir. Burada e, veya da vazgeçtiğiniz anda e, bunu, bu işi artık sonlandırdığınız veya vazgeçemediğiniz bir şeyi e, konusunda uğraştığınız, vazgeçemiyorsunuz. Bunu, bundan vazgeçebileceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Demek ki ne bir işi artık bitireceksiniz ve hedefe e, doğru e, daha kazançlı, daha çabaladığınız şeyde e, başarı elde edeceksiniz ve artık kendini yaptıklarınızdan, kendinizden gurur duyacaksınız. E, gerçekten e, ne ile ilgili bu yolculukta uğraşıyorsanız bu konuyla ilgili bir başarı elde edeceğinizi gösteriyor. Tabii bir başarı elde edeceksiniz ama bu başarı e, daha sonra egonuz başarınızın önüne geçmemesine dikkat edin. İşte o zaman e, her şey alt üst olabilir. Lütfen bu konuda özellikle dikkat edin egoya. Evet.
E, falınıza baktığımda burada aslında merhameti, merhametinizle e, sihirler yapabilirsiniz. Merhametinizle burada iyi bir şekilde karşı tarafa yansıtabilirsiniz. E, karşı tarafa hissettirebilirsiniz. Ya da o merhametinizle karşı tarafın e, karşı tarafa geçebilirsiniz gibi duyguları yaşayabileceğiniz gözüküyor. Merhametiniz bugünlerde çok ön planda olacak gibi gözüküyor. Yani hissiyatınızın çok kuvvet kuvvetli olacağını, bazı şeyleri e, yaptıklarınızın ne verdiyseniz önünüze belki bu süreçte geleceğini ve siz bunu aynası, aynalı ayna tutar gibi yansıtacağınız gözüküyor. Bu konu size çok büyük bir zaferi de getirebilir. E, telepati kurabilirsiniz, karşı tarafa gönderme yapabilirsiniz, engeleme yapabilirsiniz, olumlamalar yapabilirsiniz. Bu konu size büyük bir zaferi de getireceğini gösteriyor. Kendinizi başarısız hissetme. Özellikle e, ben başarabilecek miyim? Belki bu konuda bir endişe duyabilirsin ama zaferle başaracaksın. Hem de çok harika bir şekilde başaracaksın. Evet, biraz bağımlı olduğun, bağ, böyle bağlılık yaşadığın ortamdan, kişiden, durumdan belki bu konuda kopamayabilirsin. Belki bu konu tamamıyla senin aranda olabilir. Yani zincirlerini çıkartıp farklı bir yere eyleme geçemeyebilirsin, gidemeyebilirsin. Bu konuyla ilgili özellikle e, tamamıyla kel sınanacağın bir süreç. Yani sen ister orada kalıp cennetini yarış, cennetini çağı yaşarsın veya pardon veya çekip gidersin farklı bir e, duruma e, gidip kendi ayaklarının üzerinde durabilirsin. Kendi cennetini yaratmak da senin elinde, kendi cehenneminde yaratmak da senin elinde olacak. Evet, her taraf hisli, sisli olabilir. Belki bu süreçte önünü göremeyebilirsin. E, bu durumlar seni biraz korkutabilir. Farklı bir yere gitmek, farklı bir hayata e, doğru yönelmek belki bu süreçte seni korkutabilir. Ama diyor ki tam tersine senin kendi cennetini yaratacak bu durum diyor. Tamamıyla sana çok çok iyi gelecek diyor. Evet, boşu boşuna endişelenmene gerek yok diyor. Kendini endişelenme. Belki bugünlerde unutkanlık da olabilir, dalgınlık olabilir. Acaba doğru otobüse mi bindim, doğru yere mi gidiyorum? İşte efendim biraz endişelendiğin bir durum olabilir veya eyleme geçeceksin ama çok endişelisin. Acaba geç kaldım mı? Yapmakta çok geç kaldım mı? Veya ne bileyim her konu olabilir. Keşke baş önceden e, halletseydim, önceden yapsaydım. Yani burada seni endişelendirecek bir durumun olduğunu ve bu konuyu artık belki de eyleme dökeceksin, anlatacaksın, dile getireceksin de olabilir diyor buradaki durum. Eğer e, burada hareket ve eyleme geçtiğin anda yeni fırsatları da sana getirecek dedi. Bu fırsatlar belki de e, gerçekten burada tamamıyla böyle e, çılgın bir bilgi bir insan, çılgın yani kimsenin belki burada hayvanların çok dilinden anlayan, doğayı seven, doğanın dilinden anlayan bir insan. Hiç kimsenin anlamadığı kadar hayvanlarla o kadar geçinen bir kişi var burada. Aptal yürek, e, tarotta deli gibi. Ya burada belki bir çılgınlık aklına gelecek. Bu çılgınlık seni e, hiç bilemediğin yeni fırsatlara götürebilir. Yeni fırsatlara başlayabilirsin. Hiç kimsenin aklına gelemeyecek bir şeyi yapmak isteyebilirsin. Ve bu konuda biraz endişelisin. Acaba yapsam mı, yapmasam mı veya yapabilir miyim? E, çok endişelisin ama endişeye gerek yok diyor burada. Tamamıyla diyor burada o duruma, o yere, işte o, o olaya kendini bırakmak, teslim etmek senin açından çok iyi olacak. Hiç endişelenme. Bir an evvel ne yapmak istiyorsan eyleme geç, durma, eyleme geç ve bu durum sana yepyeni fırsatları getirecek. Buradaki aklına gelecek fikir de başkaları tarafından belki yadırganabilir ama diyor hiç umursama diyor. Bu fikir sana, sen istiyorsan, bu fikri yapmak istiyorsan yap diyor. Yani hiç endişelenme, hiç burada durma bile, endişeye gerek yok. Eyleme geçtiğin anda yepyeni fırsatları sana getirecek. Evet, biraz değişkenlik olmak veya da bulunduğun yerde aileden olabilir, aileden çocukların olur, kendin olur. Burada bir e, sosyal çevre olabilir, değişkenlik, başka bir yere gitmek olabilir. Yani burada olduğun ortamda vazgeçememek, olduğun ortamı bırakamamak gibi bir durum var. Yani biraz korku korkuyor olabilirsin. Yani seni bazı şeyler korkutuyor olabilir. Bu konuyla ilgili belki bir sınav sınav verebilirsin gibi duruyor. Ama bugünlerde olumlamalar, belki direkt e, hayatına gelecek olumlamalar, cümleler, yaşadığın bir şeylerle yüz yüze gelmek, karşılaşmak, yüzleşmek veya birinin ayna tutmak, aynala, ayna tutmak. En fazla da bugünlerde e, merhametinle belki yüz yüze gelebilirsin, yüzleşebilirsin. Burada e, ne verdinse belki de onlar önen gelebilir. Bunları da yaşayacaksın gibi gözüküyor. İşte belki diyorum ya burada gerçekten yepyeni bir başlangıç. İstediğin, yapmak istediğin bir şeyi yapabilirsin. E, Uğraştığın, ne bileyim, e, belki de bir uğraşıyorsun, başarmak istiyorsun. E, bu konuyla ilgili bir tür bitirmek istiyorsun. Bu konuyla ilgili bakın burada yeni, yeniler, yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar, e, bir başarı yani elde edeceksin. Yaptığın bir işte olabilir, özel hayatında olabilir. Bir başarı elde edeceksin ve bu başarı egona dikkat et. Egonun kurbanına düşüp o başardığın şeyi kaybetmemeye dikkat et dedi. Bence burada harika bir şekilde sana çok harika bir başarı elde et, etme fırsatı e, elde edeceksin. Hiç endişelenme dedi burada. Boşu boşuna endişelenme. Hemen eyleme geç ve yeni o fırsata aklına gelecek e, ilk işi, belki aklına gelecek o çılgın şeyi gerçeğe dökmek için hemen eyleme geç dedi buradaki falınız. Evet, e, değişiklik bazen insanı korkutur ama insana da e, istediği şeylere ulaşmaya da getirir. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.